Merhabalar. Yoğun istek üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Uzun olacağı için iki bölümde paylaşacağım. Sizler için de çok çok yararlı olacağına eminim. Karantina dönemindeyiz. Çoğumuz evlerimizdeyiz. Evde olmayıp çalışmak durumunda olanlar var. Başta sağlık personelleri, market çalışanları, kuryelerimiz, çöp toplayan işçilerimiz ve niceleri. İyi ki varsınız. Verdiğiniz hizmetlerden dolayı çok çok teşekkür ederiz. Allah yardımcınız olsun. Bu kötü dönemde çalışmak gerçekten çok zor bir durum. Evde olanlarımız lütfen ruhunuzu, bedeninizi dinlendirmeye çalışın. Kendinizle baş başa kalmaya çalışın. Kendinizi keşfetmeye çalışın. Neler gelip geçti. Bu da geldi, bu da geçecek. Emin olun. Evde yapılacak o kadar çok şey var ki canları sıkılanları gerçekten anlamıyorum. En basitinden temizlik yapabilirsiniz. Mesela kitaplarınızı düzenleyebilirsiniz. Okumadığınız kitapları not alıp daha sonra okumak için bir göz atabilirsiniz. Okuduğunuz kitapları sevdiklerinize hediye etmek veya ihtiyaç sahiplerine vermek için kenara alabilirsiniz. Şimdi benden kitap tavsiyesi isteyeceksiniz. Gördüğünüz üzere daha çok beslenme ağırlıklı kitaplarım var. Diğer kitaplarımı hep hediye ederim. Tutmayı sevmiyorum. Ama bir kitabım var. Kesinlikle kimseye vermediğim ve çok tavsiye edebileceğim bir kitap. Mutlaka bu kitabı okumaya çalışın derim. Lütfen şimdi not alın. Bu dönemde başka ne yapılabilir? Mesela elbise dolabınızı düzenleyebilirsiniz. Lütfen 2 sene boyunca giymediğiniz kıyafetleri ayırın. Ya ihtiyaç sahipleri birine verin ya da sevdiklerinize hediye edin. Artık ben daha çok minimalist felsefesini yaşamaya çalıştığım için ne kadar az eşya o kadar çok huzur. Şimdi sosyal medyada beni farklı kıyafetlerle görebilirsiniz ama öğrenciliğimden bu yana bile giydiğim kıyafetler var. Hatta bu üzerimdeki kuzenimin bana hediyesi, kendisine olmadığı için bana hediye etti. Hala da giyiyorum. 2-3 senedir giyiyorum. Çok beğendiğim bir elbise. Eskiden bu tarz hediyeleşme çok oluyordu ama son zamanlarda pek olmuyor. Daha çok alışveriş çılgınlığı, tüketim çılgınlığı var. Belki bu dönem bunu sorgulamamız için bir nedendir yani. Ben son zamanlarda bunu çok çok azaltmaya çalıştım. Hatta 2 senedir bunu yapmaya çalışıyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Ne kadar az eşya o kadar çok huzur. Bu dönemde başka ne yapabilir? Klasik dizi, film izleyebilirsiniz. <laughs> Tavsiye verebileceğim. Tabii ki öneri isteyeceksiniz. Ama o kadar çok var ki size en son izlediğim film ve diziler hakkında bilgi vereyim. En son izlediğim film İyilik Yap, İyilik Bul. Rüzgar Miraokan'ın tavsiyesi sağ olsun. Gerçekten tavsiye edebileceğim güzel bir film.
Dizi olarak en son Atiye dizisini izledim. Daha sonrasında Hatırla Sevgili dizisini izledim. Yoğun bir Beren Saat geçirdim ama gerçekten iki dizi de birbirinden harikaydı. Tavsiye ederim. Çok akışkan gerçekten o diziler. Sürekli izleyesiniz geliyor zaten bıkmadan. Çok heyecanlı oluyor. Tavsiye ederim. Bu dönemde internette o kadar çok şey yapabilirsiniz ki. Mesela YouTube'da o kadar yararlı kanallar var. Mesela benim en verimli bulduğum 10 kanalı aşağıya Instagram hesaplarını yazacağım. Oradan YouTube kanallarını takip edebilirsiniz. Çok şey öğreneceğinize eminim. Bu dönemde TÜBİTAK'ta bazı kitap ve dergileri ücretsiz ulaşımı sağlamış ve sizler de sitesine girip kitap ve dergileri indirebilirsiniz. Ben birçok kitap ve dergi indirdim. Sizlere de tavsiye ederim. Hatta Kültür ve Turizm Bakanlığı sitesinde tiyatro bile izleyebiliyorsunuz. Hatta müzeleri bile gezebiliyorsunuz. Böyle bir avantajınız var. Bunları bile oturduğunuz yerde yapabilirsiniz şu dönemde. Aynı zamanda lütfen sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Her gün aramaya çalışın. Özellikle yaşlarımızı. Biliyorsunuz ben memleketimden uzak yaşıyorum. O yüzden bizimkileri her gün aramaya çalışıyorum. Özellikle yaşlarımızı. Lütfen sizler de ihmal etmeyin. Belki bu dönem sevdiklerimizin kıymetini daha daha iyi anlamamız için bir nedendir yani. Bu dönemde ben de onları ihmal etmemeye çalışıyorum. Sizleri de çok seviyorum.